Günlük yaşamı mümkün olduğunca aktif geçirmek sağlıklı yaşamın ilk adımıdır. Sağlığı koruyup geliştirmek için fiziksel aktivite düzenli olarak yapılmalı ve yaşamın bir parçası olmalı. Bu nedenle çalışma yaşamına da bu spor aktiviteleri ilave etmemiz gerekir. Bu amaçla sizlerle birlikte masa başında yapabileceğiniz fiziksel aktiviteleri paylaşacağım. Sportif aktiviteye başlamadan önce vücudumuzu hazır hale getirmemiz gerekiyor. Bu nedenle bazı gerdirme ve esnetme hareketleri yapmamız gerekiyor. Bunları ilk başta vücudumuzun üst kısmından başlayarak başlayabiliriz. Başımızı sol tarafa yatırarak elimizle hafif kendimizi yana doğru çekiyoruz ve bu şekilde üç saniye kadar gerdiriyoruz. Sonra düzelip sağ tarafa aynı hareketi tekrarlıyoruz. Yine üç saniye tuttuktan sonra düzeliyoruz. Aynı hareketi öne doğru çenemiz göğsümüze temas edecek şekilde yapıyoruz. Düzeliyoruz. Daha sonra geriye aynı hareketi yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, geriye çok yavaş ve yumuşak bir şekilde yapmamız. Evet, üç saniye tuttuktan sonra tekrar düzeldik. Şimdi omuz başlarına geçiyoruz. Masanın üzerine ellerimizi koyarak bunu rahatlıkla yapabiliriz. Öne doğru küçük daireler çizerek çeviriyoruz. Daha sonra bu hareketi geriye doğru yapıyoruz. Bir süre tekrarladıktan sonra kol hareketlerine geçiyoruz. Kolumuzu masanın üzerine paralel şekilde uzatıp diğer kolumuzla dirsek seviyesinden kendimize doğru çekiyoruz. Yine üç saniye tuttuktan sonra bırakıyoruz. Aynı kolu tavana doğru yukarı doğru kaldırıyoruz. Elimizi sırtımıza koyup diğer kolumuzla ensemizin arkasından dirseğimize bastırıyoruz. üç saniye uyguladıktan sonra aynı hareketi sol kolumuzla tekrar ediyoruz. Yine masaya paralel dirsekten kendimize doğru çekiyoruz. üç saniye bekledikten sonra yukarı doğru kaldırıyoruz. Elimizi sırtımıza koyup dirseğimizden çekiyoruz. Isınma hareketleriyle vücudumuzu hazır hale getirdik. Şimdi aktivitelere başlayabiliriz. Öncelikle vücudumuzun üst kısmı dik vaziyette duruyoruz. Ellerimizi masaya koyuyoruz. Sol elimiz masada. Diğer elimizi masaya paralel şekilde kaldırıyoruz. Bu hareketleri on on beş tekrar yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, Daha sonra aynı kolumuzu yana açıp masaya paralel şekilde yukarı doğru kaldırma çalışması yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı egzersizi diğer kolumuzda da yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra sağ kolumuzu yukarı kaldırıyoruz. Arkaya ense tarafına doğru indirip kaldırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sol kolumuz. bir, iki, üç, dört, beş. Tercihen bu hareketleri bir ağırlıkla da yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Egzersizimiz sona erdi. Sizler de bir takım hareketler ekleyerek iş ortamınızda rahatlıkla bu aktiviteleri yapabilirsiniz. Hareketli ol, sağlıklı kal.